Ay ben seni yerim. Ay ben seni. Altını ne zaman değiştirdin?
Mamasını verdikten sonra değiştirdim.
Bak birazdan bağırsaklar da harekete geçer. Daha da rahat eder. İstiyorsan bir altını değiştireyim, ondan sonra gidin. Bak mutfakta da çay var. İstiyorsan al kendine.
İyi olur, tamam.
Oo, hani uyuyacaktın sen? Gaz mı kaçırdı uykunu? Oy, bak hemen gidecek şimdi, rahatlayacaksın. Aa, iki gün seni babaya bıraktım, hemen yaygarayı koparmışsın. Aşk olsun anneciğim. Oo, bebeğim. Oy, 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 oy. Oy, oy, oy. Anneciğim kıyamam ben sana.
Huzursuz olması senin suçun.
Aşk olsun.
Olsun. Benim gibi onu da kendine bağlamışsın. 2 dakika sensiz kalamıyor.
Cihan! Cihan! Ya bir bez verebilir misin? Şu tarafıma biraz kustu da bir temizleyeyim.
Kusura bakma.
Ay sorun değil. Onun yediği mamadan ne olacak? O rahatladı ya. Gerisi önemli değil.
Sağ ol Hançer. Sen olmasaydın susturamazdın. Sana bir itirafta bulunayım mı? Konakta çatlayacak diye ben çok korktum.
Ya bebek sahibi olmak çok zor. Düşünsene savunmasız, senin insafına kalmış bir canlı yani. Eli yüreğinde gezer insan. Ya ben geceleri uyurken nefesini bile kontrol ederdim herhalde.
Ben de dinliyorum, inan.
Ben çay koyacağım kendime. Sen de ister misin?
Olur. Ay ev soğuk biraz. Şöyle üstünü örtelim.
Yorulduysan ben alayım. Sen de çayını iç.
Bunu bizim çocuğumuza da söyleyebilsen keşke. Bu şefkatli baba yüreğinle onu da sarabilsen. Daldı, uyuyor. İstersen rahatsız etmeyeyim. Keyfini bozmayalım şimdi.
Keşke Cihan Gurur bizim çocuğumuz olsaydı. Bunun için neler veririm bir bilsen. Ama şimdi şu halimize bak. Sen benden bu kadar uzakken ben oğlum için senden medet umuyorum. Sahibi olmamız gereken şefkatin misafiriyiz baba oğul.
Baksana. Ne kadar güzel uyuyor. Melek gibi.
Sen de öylesin. İyilik meleğisin yani.
Ben kanepeye yatırayım mı çocuğu?
Ben alayım da gideyim o zaman artık.
Tuttun mu?
Tutacağım şimdi. Teşekkür ederim Hançer.
Ne zaman istersen. Seve seve. Ya seve seve ilgilenirim bu küçük adamla. Ne zaman istersen, ihtiyacın olursa. Of! Bu çanta ne kadar ağır.
Yani içine ne koyacağımı bilemediğim için ne varsa hepsini koydum. Benim de ilk deneyimim sonuçta.
Ya inan ilk deneyime göre birçok babadan daha ileridesin. Anneler gelince bu kaos bir anda duruyor. Çok garip değil mi?
Bazen komşular daha çok işe yarıyormuş. Uyanacak galiba.
Biraz salla ki tekrar uyanmasın.
Anlaşıldı. Bu gece bana uyku yok.
Sadece ikiniz misiniz konakta?
Evet. Öyle oldu. Konağa gidince ben onu uyuturum.
Ya bir sıkıntısı olmasın çocuğun. Ver.
<laughs> Bak ya. Mırıldanması durdu. Şimdiden beni parmağında oynatmaya başladı.
Evi sevdi demek ki. Bebeklerle ilgili bir kitap okumuştum ben. Bebekler de yer seçiyormuş. Yani bazı yerleri seviyorlarmış, bazı yerleri sevmiyorlarmış.
Bebek de olsa insan sevdiği yeri hissediyormuş demek ki.
Seviyorum onu. Senin parçan çünkü. Senden ayrı bir yerde tutamam ki içimde. Sana olan sevgimden bir dal bu masuma da uzanıyor. Kucağıma aldığımda senin sıcaklığını, şefkatini duyuyorum sanki.
Daha fazla seni ayakta tutmayalım. Ver bana.
Yok şimdi rahatsız etmeyeyim.
Ver hadi. Yavaş. Yine mırıldanmaya başladı. Hayda. Ya bir derdi var, anlamıyorum yani gerçekten.
Ya acıkmış olmasın.
Ama gelirken mamasını verdim. Hatta burada beraber altını değiştirdik.
Tamam da olmuş zaten uzun zaman. E bir de kustu ya.
Evet. Mama saati yaklaşmış o zaman.
Sen mama saatlerini mi takip ediyorsun?
Doğduğunda biraz iştahsızdı. Biz de Fadime ablayla beraber bir takvim oluşturduk. O yüzden biliyorum.
Hiç anne sütü almadın mı peki?
Çok güzel mamalar var. İşimizi görüyor.
Ya istersen bir karnını doyuralım. Böyle bu halde göndermek bu küçük oğlanı pek içime sinmiyor.
Peki. Oğlum, acıktın mı sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.